Tamam.
Bayağı
Peki getiriyorsun.
Şey yapma.
Soba kele.
Ambulansını çıkar bir tarafını da damarı varsa.
İstiyorsanız bir şey yapın.
Açacağım.
Öyle bir şey olmaz.
Tamam. Bunu elektronik
İlaçları nerede? İlaçlarına koydun mu?
İlaç.
İlaçları orada.
Nerede?
Bunu
Hangisini verdiniz sabah bir de öyle?
Tamam.
Bu turuncu olan mı?
Allah.
Bunu verdim.
Yok o, onu da işte.
Hı hı, Onu da işte.
Tam bunu en son ne zaman içti?
Onu da işte. Sabah.
Sabah. Az önce ne aldı? Bunu mu aldı?
Tamam bayda.
Onu aldı, şunu aldı.
Tamam bu tansiyon zaten.
Yani hepsini birlikte aldı.
Bunu verdiniz mi bir daha?
İşte az önce hangisini verdiniz?
İşte hepsini yani iki saat oldu ikisini vermeli.
İkisini mi? Tamam.
Şunu
O prostat galiba.
Tamam. Ha prostat da var.
Bunu üç defa verdiniz mi bugün?
Yok.
Kaç defa verdin?
Yok, üç defa vermedik.
Bir defa.
Bir tek.
Ameliyat oldu ya.
Tamam bir defa tek verdiniz. Tamam.
Evet. Berrak da kullanıyor.